Bugün İlkbahar Takımyıldızları serimizde kış göğünün yerini alan ve ilkbahar üçgenini oluşturan önemli bir takım yıldıza Bootes, yani Çoban takım yıldızına odaklanıyoruz. Çoban, antik çağlardan beri bir sürü güden çobanı veya sabanla tarlayı süren bir çiftçiyi temsil etmiştir ve kendine özgü uçurtma veya dondurma külahı şekliyle kolayca tanınır. Bootes, gökyüzünde yaklaşık 907 derece karelik devasa bir alanı kaplar. Bu büyüklük onu modern takım yıldızlar arasında 13. sıraya yerleştirir. Bootes, esas olarak kuzey göksel yarımkürede yer alır. Bu konumu sayesinde Kuzey Kutbu'ndan başlayarak güneyde -50 derece güney enlemine kadar geniş bir alandan gözlemlenebilir. Birçok kuzey enlemi için ufkun altına batmadan görünen, yani sirkumpolar bir takım yıldızdır. En iyi gözlem zamanı ilkbahar ve yaz başlarıdır. Bootes'un ünü tartışmasız en parlak yıldızı olan Arcturus'tan gelir. Arcturus, gökyüzündeki dördüncü en parlak yıldızdır ve kuzey yarımkürenin göğündeki en parlak yıldız olma unvanını taşır. Bu yıldız, sarımsı turuncu renkte soğuk bir kırmızı devdir. Arcturus, Güneş'in yaklaşık 25 katı büyüklüğündedir ve 50'den fazla ışık yılı uzaklıkta yer almasına rağmen muazzam enerjisi nedeniyle bu kadar parlak görünür. Arcturus'u bilimsel açıdan çok ilginç kılan yüksek öz hareketidir. Bu yıldız, Samanyolu galaksisinin diğer yıldızlarına göre gökyüzünde çok hızlı hareket ediyor gibi görünür. Bu yüksek hız ve kendine özgü kimyasal yapısı, bilim insanlarını Arcturus'un aslında Samanyolu'nun diski içinde doğmadığı, ancak geçmişte galaksimiz tarafından yutulmuş olan bir uydu galaksiden geldiği sonucuna götürmüştür. Yani Arcturus, galaksimizde uzaylı bir yıldız olabilir. Bootes'un bulunduğu bölge, Samanyolu düzleminin dışında kaldığı için derin uzayda galaksi avı için mükemmel bir pencere sunar. Bu takım yıldızın yönü, kozmolojinin en şaşırtıcı keşiflerinden biriyle bağlantılıdır. Boötes Boşluğu ya da Büyük Boşluk. Bu, uzayda 1 milyar ışık yılı genişliğinde neredeyse hiç galaksi içermeyen devasa bir alandır. Bootes takım yıldızının arkasındaki bu büyük hiçlik, evrenin büyük ölçekli yapısı ve madde dağılımının anlaşılması için kilit bir bilimsel hedef olmuştur.
Ayrıca bu takım yıldız, Samanyolu'nun yörüngesinde dönen ve karanlık madde araştırmaları için önemli olan Bootes Cüce Galaksisi'ne de ev sahipliği yapar. Çoban, sadece antik bir çobanı temsil eden bir yıldız grubu değil. O, Samanyolu'nda hızla seyreden yabancı bir yıldıza ve evrenin en boş kısımlarından birine açılan kozmik navigasyon ve kozmolojik keşif için hayati bir kılavuzdur.